Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cehenneme gidecek alt koridor şampiyonları tier listiyle karşınızdayım. Buna da aynı diğer video gibi yaklaşık bir yıl kadar bir ara vermiştim. Bitirmek istedim bunu da o şekilde. Kategorilerimizden başlayalım. Kategori. Evet. V I P, üç yıl yatıp çıkar, Araf ve Cehennet kategorileri var. Çok beklediğimden daha az şampiyon var aslında. Daha çok olmasını bekliyordum ama daha fazlasını bulamadım. İlk şampiyonumuz Aphelios. Aphelios hakkındaki düşüncelerim, karakterin zor olduğunu düşünüyorum. on beşe yakın skill'i var. Farklı silahları, farklı komboları var. O yüzden bu bunu Araf'a atacağım ama oynayabilen çok iyi oynuyor. Ashe böyle oyuna yeni başlamışsın. Elin kolun tutmuyor. A D C gelmiş. Oynuyorsun şampiyonu birazcık. İşte ne bileyim, kuş atayım, sağa sola ok atayım, on tane atayım, bir tanesi tutsun falan. Caitlyn. Caitlyn'in menzili çok fazla. O yüzden hani hasar da çok fazla. Dönem dönem sürekli oynanıyor. O yüzden bunu da üç atıp çıkar atmak istedim. Draven. Draven'ı bence bu konuda herkes hemfikirdir. Draven oynayıp böyle manyak, psikopat olmayan bir insan yok.
This fucking toddler raging ass bitch.
Böyle dakika ikide ya da dakika üçte level ikide all in dalar. Kazanırsa oyunu kazanıyorsun. Kaybederse on beş F F diye ağlamaya başlar. Ormancıya ping atar, support'a ping atar, herkese söver falan. Bunu V I P'ye atıyoruz o yüzden. Şimdi Ezreal da Ashe'ten bile önce yani bu Ezreal. Çünkü şey, kaçma yeteneği var. Uzaktan skill atıyorsun. Uzaktan işte ulti at, dürt, skill at, E'ye gelsin. Kaç. O yüzden hani doldurdan A D C gelmiştir. Ne oynayayım? Hop Ezreal gibisinden düşünüyorum. Kai'Sa'yı da yukarı atacağım. Hatta sanırım V I P atacağım ya. Bu karakter A P'si vuruyor, A D'si vuruyor, zırh deşmesi vuruyor. Yakında tankını da görürüz. İçimiz rahatlar yani. Oynanmayan hali kalmadı bu karakterin. Jhin, bu karakterimizi nereye koyalım? Ahmet Kaan diye bir arkadaşım var. O çok sever. Belki izler videoyu, bilmiyorum. Jhin çok güçlü değildi bence hiçbir zaman. Ama build'lerle ve oynayış tarzıyla çok güçlü olabiliyor. O yüzden üç atıp çıkara atmak istedim. Jinx'in şimdi saçma sapan bir şeysi var. Yeni buff getirdiler buna. Allah'ım yarabbim. Stack şeyleri pasifi stacklenebiliyor. Üşenmezsem video koyarım buraya hatta. Jinx'in o bozukayla ya da normalle tık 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 işte saçma sapan saldırılardan çıktığını.
Tam bir hyper carry. O yüzden onu da Jhin'in yanına göndermek istiyorum. Hatta Arcane'den tanıdığımız iki karakteri de yanına koyalım. Bunlar kardeş miydi? Öyle bir şeylerdi. Neyse. Ee, Kalista bu şampiyon Kadir'in favori A D C'sidir. Kadir, K C B. Solo videolarında vardı. Belki oradan tanırsınız Kadir'i. Kadir inatla Kalista oynamak istiyor. Ama diyorum ki bak, biz Kalista ile kazanamıyoruz. İşte ne bileyim, dakika on beşte bottan iki kule açıyoruz. İşte dört kişi kesiyoruz falan filan. Ama oyunu bir şekilde kaybediyoruz. Neyse, bu gereksiz bilgiyi de verdikten sonra. Adamın E'si var ama bir şey deneyeceğim. Allah kaç! Kaçacağız herhalde.
Şey Shyvana burada.
Ya amınıza koyayım, niye kesiyorsunuz? Ben eyvahlar olsun, ne yaptınız siz? Koşuyorum size.
Oğlum bana girdiler. Flash attım.
Kadir az daha kayıtla lan. Siktin anasını.
Oh. Lan şu bir can kaldı.
Asist alayım mı? Almayayım, boş ver.
Kalista'yı Araf'a atacağım. Yani karakterin tek hasarı E. Düz vurup böyle E ile seklemen lazım ki karakter hasar vursun. Hani Caitlyn mesela bir düz vurur. Bir pasifi de varsa yarı canını alır belki. Ama Kalista böyle mızrakları vuracak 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 da çekecek. Bir de işte yok vuracağım yağına atlayacağım falan. Biraz zor açıkçası. Kog'Maw bu karakter çok vuruyor. Ama o kadar kırılgan ve hani kaçma skill'i yok ki çok zor oynaması. O yüzden bunu da Araf'a atmak istedim. Lucian. Lucian'da tam böyle şu aradayım. Yukarı mı aşağı mı, yukarı mı aşağı mı diye düşünüyorum. V I P biraz daha özel olsun. Hani Lucian'ı buraya atmak istedim. İşte şey var. Dash yeteneği var. Burst hasarı var. İşte kovalama, takip var. Tek sıkıntısı menzili biraz kısa. Onun haricinde karakter mükemmel bir karakter. Hatta bir ara Lucian Nami vardı bot lane'de. Şey böyle bir anda E atıp tık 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 öldürüyorlardı seni. Miss Fortune. Miss Fortune'da da tam şu aradayım. Yeni başlamış, e, oyuncu şeysi gibi geldi birazcık. Daha basit. Biraz da yetenek istiyor sanırım. Hani ultiyi güzel tutturmak fark yaratıyor. O yüzden M F'i buraya attım. Nilah. Nilah için çok güzel bir klibim var. Önce o klibi koyacağım. Klipten sonra Nilah'a geçeceğiz.
Yakıncı aslında, hani Yasuo da var bu listede okey ama Yasuo hani A D C olarak çıkmadı aslında. Yasuo mid lane olarak çıktı. Sonra baktılar botta oynayabiliyoruz bunu dediler. Botta oynadılar ama Nilah direkt A D C olarak çıktı. Çok garip. Yani Q basınca menzil geliyor okey ama full menzilli değilsin. Eski Kayle gibi. E basınca menzillisin, basmayınca değilsin gibi. Bunu o yüzden Araf'a atacağım. Kırbaççı abla. Evet. V I P'nin bir numarası geldi. Samira. Geç oğlum başa. Yani anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Tek ultiyle penta atanlar. Bir itemla penta atanlar. Savaşın içinde şey on canı kalın, kalıp ulti basıp full can savaştan çıkan Samira'lar. Rastgele tuşlara basıyor. Bir o işte yukarıdaki şeyi e, pasifini sekleyip S olduğu zaman geçmiş olsun. Ne itemin önemli ne zırh mır, her hiçbir şeyin önemi yok. Dümdüz ölüyorsun. Allah kahretsin. Senna'yı artık artık değil çok uzun zamandır oruçlu Senna olarak oynuyorlar. Onu da bilmiyorsanız oruçlu Senna'yı. Farm almıyorsun. Adamlardan ve e, düşen ruhlardan para kasıyorsun. Support gibi oynuyorsun. Support eşyası alıyorsun. Yanına da Tahm Kench, Cho'Gath, Sion gibi böyle bir tank. Biraz seni koruyabilecek bir şey alıyorsun. Farm kesmediğin için de şeyin çok fazla oluyor. Ruhun çok fazla artıyor. Oyun sonu saçma sapan bir ruhlara çıkabiliyor. Bence bunu yukarı atalım. Ee, şu çiftleri ayırmayalım diyorum. Burası da çift olmuştu zaten. Seraphine, yani bu karakter böyle bir Riot Games deli gibi hype'ladı bunu çıkarken ama kimse sevmedi. Neden var? Oynayanı çok uzun zamandır görmedim. Sona'ya çok benziyor ama değil. Bir ara şey vardı sadece. Botta Sona ile Seraphine oynanıyordu. Hani beynim yok kompu. Git beynin kafan çalışmıyorsa git oyna. Sivir'i ben genelde botta işte böyle ne bileyim Blitz, Thresh, Nautilus ya da böyle uzaktan çok skill atan Xerath gibi şampiyonlar varsa tercih ediyorum. Ama onun haricinde e, W'su seken atışta güçlü bir karakter. O yüzden Araf'a atmak istedim. Evet, geldik Bünyamin'in en sevdiği karakter Swain. Swain bence o kadar güçlü değil. Ama bunu hani şuraya koymazsam Bünyamin kanalımı şikayet edecektir. O yüzden Bünyamin hatırına bunu V I P atmak istiyorum. Botta oynadığı her maç istisnasız Swain banlıyor. Unuttuysa da birine banlatıyor muhakkak. Yani nefretini bir gün eğer kaydedebilirsem size göstermek isterim. Tristana unutulan ama burst'ü çok yüksek olan bir karakter bence. Oyun uzadıkça menzili kazanıyor. Atlayıp tek başına E'siyle bir kişiyi kesebilir. E, bence o yüzden hani fazlasıyla güçlü olduğunu düşünüyorum. Ve o yüzden yukarıya üç yıl atıp çıkartmak istedim. Evet, sıradaki şampiyonumuz Twitch. Bu orospu çocuğu. Hatta ormanda oynuyorlar bunu özellikle sırf yapabilmek için. Ya da bir ara top lane'de oynayıp böyle tüm lane'lere gank atan bir şey vardı.
Q'su görünmez, kamuflaj neyse kimse ondan oluyor. Sadece milleti kanserliyor. Lane'e gidiyor, dolaşıyor, bir daha gidiyor, dolaşıyor, öbür taraftan tekrar geliyor. Sizi kesmese bile o verdiği huzursuzluk
Huzursuzluk yaparım, evet.
yetiyor orospu çocuğunun. Ben bunu V I P'ye atmak istiyorum. Lanet Allah'ın belası. Varus. Varus'la alakalı iki tane klibim var. <laughs> Birincisi daha geçen hafta sonu Çerez'in yayındaki Gumayushi <laughs> yapıyorsun dediği videosu.
Yani çok iyi Oo, Guma oynamış.
Bak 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 Guma'ya bak sen ne yapıyor oğlum?
Fena sıkıyor oğlum, fena sıkıyor.
Oğlum Gumayushi neler yapıyorsun?
Bir de bu Varus'un A P oynandığı bir dönem vardı. O A P oynandığı dönemden bir tane klip var elimde. Yani YouTube'dan buldum da karşıma çıkmıştı. Onu koymak istiyorum. O yüzden bunu
Acá donde le come a Carlito, come Carlito. No me gusta esto. Andá, escucha tu hermana, Carlito.
ee, aşağı koyacağım. Ne bileyim. Canım Araf'a atmak istedi. Sonsuz bir gerçek hasar kaynağı olan Vayne'e. Sanırım V I P atmak zorundayım. Çünkü şu aralar çok güçlü olmasa bile bir zamanları domine etmiş. W'sunun üçüncü vuruşuyla tankmış, yok bin zırhlı Rammus'muş, hiçbir şeyi umursamadan herkesi kesebilen, görünmez olabilen, hızlı koşan, kovalayan, stun olan, her boku olan bir karakter. Şunların hepsi bir kanser ve hiçbiri birini aratmaz yani. Gerçekten. Sıradaki şampiyonumuz Xayah. Xayah'ın ben dengeli ve güzel bir dizayn olduğunu düşünüyorum. Cehennete girecek kadar değil ama sadece ara hak ettiğini düşünüyorum. Boyu sona bırakmak istedim. Biraz ikisi neyse. Zeri. Bu da şey gibi. Valorant'taki Neon'un saçlarının yeşile boyanmış hali gibi. Bunu arafa atmayacağım. Yukarı atacağım ama böyle bıraktım şimdi. Çok hızlı koşuyor bu karakter.
Çok hızlı koşuyor. Çok hızlı öldürüyor.
Bir kere oynamayı denedim. Sadece bir kere oynamayı denedim hayatımda. Klavyemdeki Q, Q tuşu bozuldu. Q'ya basmaktan düz vuruş yerine. Hani ne kadar saçma bir şey. Ne gerek var? Bırak ben Q düz sağ tıklayayım. Q ile düz vuruş skillini atayım. Ne kadar gereksiz ve saçma bir yetenek. Yani bu hangi salağın aklına geldi? Çok sinirlendim. Nefret ediyorum karakterden. Yani benim klavyemi bozacaksa bir kara- şey karakter, ben onu niye oynayayım? Zaten mouse'u bozuyor bu amına kodumun lolü. Bir de ben klavyemi de mi bozayım? Siktir git. Mesela fazla yükseldim. Yasuo nefretim normalde benim Yasuo'yu buraya attırır. Ama botta Yasuo olmuyor. Sadece şeyler oynuyor. Aga gelsene aga, Malphite Yasuo yapak. Sen R'ye atarsın ben de atarım. Hepsini keseriz aga. Diyenler var. Evet. İsim vermek istemiyorum ama Kaan'la Özkan diye arkadaşlarım var. Tam olarak onlar böyle yapıyor. Aga, aga gel Yasuo Malphite yapak diyor. Sonra bottan open on beşte F F. Arafa atacağım. Çok güçlü olduğunu düşünmüyorum. Eskiden şeydi yani, artık insanlar öğrendi. Bu karakteri Sadece Furkan kardeşim için aldım. Videolarımı izlemiyorsun muhtemelen, biliyorum. Ama burayı sana ulaştıracağım Furkancığım. Bunu senin için cehennetin en başına attım kardeşim. Çünkü bu karakteri bir tek sen oynuyorsun bot lane'de. Çünkü bu karakteri her yerde bir tek sen oynuyorsun. Ama amına koyayım iyi de oynuyorsun. Öyle iyi ki varsın Furkan. Neyse, listemizin sonuna geldik. Listemiz bu şekilde. İlk defa sanırım V I P kategorisi bu kadar dolu. Çünkü gerçekten A D'lerden nefret ediyormuşum, bunu anladım. Ve oyunda en sevmediğim rol A D C zaten. Bundan da belli oluyor olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video en sevdiğim kategori olacak olan, e, destekler olacak. Muhtemelen hepsini cehennete atacağım. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.